Türk Savunma Sanayisi Şirketi ASFAT, Tayland Kraliyet Donanması'na Deniz Operasyonları Departmanı'nda fırkateyn ve korvetlerini tanıttı. Tayland merkezli United Defense Technology firmasıyla koordine edilen bu girişim, Türkiye'nin milli gemi inşa programı kapsamında geliştirilen İSTİF sınıfı fırkateyn ve ADA sınıfı korvet dahil olmak üzere MİLGEM savaş gemisi serisinin yeteneklerini ve özelliklerini tanıtmayı amaçladı. Bu toplantı, Tayland Kraliyet Donanması'nın 4 yeni fırkateyn tedarik etme planları kapsamında gerçekleştirildi. Başlangıçta Türk donanması için tasarlanan MİLGEM savaş gemileri, farklı ülkelere de ihraç edildi. Pakistan donanması, teknoloji transferi anlaşmasıyla yerel üretimi de içeren bir süreçte 4 Babur sınıfı fırkateyni envanterine katarken, Ukrayna, Hetman Ivan Mazepa sınıfı olarak adlandırılan iki gemiyi filosuna dahil etti. Malezya Kraliyet Donanması ise LMS Batch 2 projesi kapsamında 3 gemi satın aldı. Bu uluslararası anlaşmalar, MİLGEM programına olan artan ilgiyi ortaya koyarken, Türkiye'nin Güneydoğu Asya'daki varlığını genişletme hedefini de destekliyor. Tayland Kraliyet Donanması, ilk iki geminin yerel tersanelerde teknoloji transferi çerçevesinde inşa edilmesine odaklanarak 4 yeni fırkateyn tedarik etmeyi planlıyor. Bu projenin 2026 mali yılı içinde hükümet ve parlamento onayına sunulması bekleniyor. ASFAT'ın girişimi, Türkiye'yi bu tedarik sürecinde rekabetçi bir oyuncu haline getiriyor. Bu süreçte birçok uluslararası savunma firması da tekliflerini sunmuş durumda. Güney Koreli Hanwha Ocean, HTMS sınıfı bir fırkateyn için ikinci bir sözleşme peşinde. Alman ThyssenKrupp Marine Systems, Taylandlı Marsun ile işbirliği içinde MEKO A100 tasarımını öneriyor. İngiliz Babcock International, Arrowhead 140 fırkateynini teklif ederken, Hollandalı Damen firması Sigma sınıfı tasarımıyla yarışa dahil olmuş durumda. Her iki şirket de yerel ortaklar bulmayı hedefliyor. Tayland Kraliyet Donanması, yeni fırkateynler için teknik gereksinimleri 2025 yılının Haziran-Temmuz ayları arasında kesinleştirmeyi planlıyor. Bu da seçim sürecinde kritik bir aşama olacak. Bu tedarik sürecinin stratejik önemine vurgu yapan Tayland Kraliyet Donanması, bu süreçte üstün muharebe yeteneği, teknoloji transferiyle yerel denizcilik ve savunma sanayisinin gelişimi ve uzun vadeli operasyonel sürdürülebilirlik gibi kriterleri dikkate alıyor. Tayland Kraliyet Donanması, 7/24 kesintisiz görev yapabilecek gemilere ihtiyaç duyarken, maliyet etkinliğini de göz önünde bulunduruyor. Yaklaşık 1,20 milyar dolar seviyesinde bir maliyete sahip muhriplere kıyasla, 594 milyon dolar civarındaki fırkateynler, bütçe kısıtlamaları açısından daha uygulanabilir bir seçenek olarak öne çıkıyor. Donanma planı kapsamında, 3 geminin Tayland Körfezi'nde, 2 geminin ise Andaman Denizi'nde konuşlandırılması planlanıyor.
Gemiler, mevcut HTMS Bhumibol Adulyadej fırkateyni ile birlikte görev yapacaklar. Bu yaklaşım, modern ve güçlü bir donanma oluşturma hedefiyle örtüşüyor. Uluslararası gemi inşa firmaları arasındaki rekabet giderek artarken, Türkiye, ASFAT ve United Defense Technology işbirliğiyle Tayland'ın donanma modernizasyon sürecinde güçlü bir aday olarak kendini konumlandırıyor. Tayland Kraliyet Donanması ve hükümetin nihai kararı, ülkenin deniz savunma yeteneklerini şekillendirmede belirleyici bir rol oynayacak.